Merhabalar, ben Pamukkale Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı öğrencisi Yağmur Göksel. Pamukkale Üniversitesi'ni seçmemin en büyük sebeplerinden biri, tercih döneminde yoğun bir şekilde araştırma yaparken Denizli şehrinin özellikle ulaşım, eğitim ve sağlık bakımından oldukça gelişmiş bir şehir olduğunu öğrenmem, kampüsün tamamen doğayla iç içe olduğunu ve aynı zamanda kültürel sosyal faaliyetlerin oldukça sık gerçekleştiğini öğrenmemden kaynaklanıyordu. Özellikle bu bölümü seçmemin en büyük sebebi ise akademik kadrosunun kendini bilişsel ve kültürel olarak geliştirmek isteyen her öğrencinin hayalini kurabileceği düzeyde oldukça kaliteli olmasından kaynaklanıyordu. Derslerimiz genel hatlarıyla İngiltere tarihini, kültürel yapısını, sosyolojik yapısını ve coğrafi yapısını inceleyerek bu bilgiler ışığında İngiliz eserlerini in- incelemek üzerine yoğunlaşmaktadır. Bu esnada bizzat kendi bölümümüz tarafından gerçekleştirilen konferanslara ve etkinliklere katılarak kendinizi hem kültürel hem bilişsel hem de aynı zamanda en önemlisi akademik olarak geliştirebilirsiniz. Son olarak iş imkanlarından bahsedecek olursam, iş imkanları genel olarak çok çok geniş bir alana yayılmakta. Çünkü yani bu bölümden o kadar fazla donanımlı olarak ayrılacaksınız ki özellikle entelektüel bakımdan ve dili bakımından yani iş bulmanız aslında çok da fazla zor olmayacaktır. Özellikle özel sektörde ve kamu sektöründe istediğiniz herhangi bir alanda çalışabilir. Turizm, bankacılık, finans, radyo ve televizyon, reklamcılık gibi alanlarda iş bulabilir. Aynı zamanda çevirmenlik veya akademisyenliğe doğru yönelebilirsiniz. Eğer ki kendinizi entelektüel ve dil bakımından genel olarak kendinize ve topluma yararlı bir birey, birey olarak gelecekte görmek istiyorsanız sizi Pamukkale Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümüne davet ediyorum.